Durun! Karatoygar canlı ister. Götürün.
Gel bakalım Gündoğdu. Öfken gözlerinden akıyor. Bana mı yoksa babana mı hiddettin?
Kızılcık şerbetini hiç sevmem Karatoygar.
Aslında bu olanlara hiç gerek yok Gündoğdu. Allah göstermesin. Yarın öbür gün ihtiyar babanın başına bir halt gelse, yerine geçmen Kayılar için daha hayırlı olmaz mı?
Eğer ben bir gün bey olursam senin derini yüzer, leşini köpeklere yediririm.
Vay be! Obaya geldiğimde hırlayan Ertuğrul'u bir halt zannetmiştim. Asıl cevval olan dişini göstermeyen öteki enikmiş. Getirin onu.
Hamza.
Babana son bir fırsat vereceğim Gündoğdu. Alp'in Hamza'yı babana yollayacağım. Yarın tek başına esirleri bana getirmesini kibarca teklif edeceğim. Teklifimi kabul etmezse önce seni, sonra bütün kıyıları kılıçtan geçireceğim.